Ben burayı istiyorum. Alacağım. Ben kafama koyduğumu yaparım.
Sana satılık malım yok.
Hayat yanlış tercihlerden oluşur. Bunların sonuçlarına katlanmaya da yaşamak denir. Ama bundan daha kötü bir şey varsa o da senin yanlışının bedelini
Kendini feda ederek kimseyi kurtaramazsın, anla bunu artık.
Ailem için bunu yapardım.
Büyük şoklarla yoluna devam eden Deha dizisinde büyük olayların olması da zaten kaçınılmaz. Nefes kesen sahnelerin ardından Devran'ın bunca zamandır İskender'e büyük kaybının acısını Karahan'la kapatacak. Karahan'la iltifak haline gelen Devran artık büyük oyunlar oynayıp dehalığını da ortaya koyacak. Hal böyleyken Cesur ve İskender'in yaşayacağı büyük hüsranlar ise yakındır deyip şu anlık Devran'ın peşinde düştüğü büyük oyunlar ise hem kendi annesini kurtarmak hem de büyük olayların içinde kurtulması olacak. Sophie'nin de artık ortaya çıkması ve böylelikle büyük kavga sahnelerine şahit olmamız her şeyin artık ardı ardına kesilmediğini de görmüş olacağız. İmre her şekilde Devran'ın yanındayken bu süreç zarfında Devran bu olayların içindeyken artık hastalığının da belirtisini birkaç bölüm sonra görmüş olacağız. Karahan da İskender'den kurtulmak için bunca zamandır kendi başına çaba sarf ederken Devran'ın gelişiyle büyük bir hüsrana uğrayacak ve İskender'in bu hüsranı artık onun yenilmesi ve bir şekilde ileriki dönemlerde pes etmesine de sebep olmuş olacak. Kuduz ve mahallenin birbirine girmesinden sonra artık Kuduz'un da vereceği kararlar farklı işlenecek. Hal böyleyken Devran büyük aksiyonların içinde bulunması ve bu süreçte annesini kurtarması için vereceği büyük uğraşlardan sonra büyük hüsrana da uğrayacak ve Devran artık büyük kayıplar yaşamamak için de kendince yeni planlar yapacak. Şimdi heyecanla devam eden dizimiz final olmasın diyorsanız video beğenmeyi ve anlık paylaşımlar için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.